Burada finansal özgür olacaksan Türk piyasası için elinde borsa var. Borsada böyle bir risk var kardeşim. Bunun ikisini bir kefeye koyacaksın. Burası saf bir piyasa değil. Saf bir piyasa değil. Ona göre yatırım yapmalıyım. Bir. İki, elimdeki parayı maksimum şekilde, verimli şekilde değerlendirmeliyim. İyi araştırmalıyım hissemi, iyi bakmalıyım şirkete, ona göre yatırım yapmalıyım. Eğer bunları uygularsam, ben kendime örnek verebilirim. 2011-2012 yılından beri temel analizle uğraşıyorum. Çok ciddi bir sermaye sahibiyim. Eğer bunları uygulayamayacaksan, sağdan soldan duyduğunla işlem yapmaya başlayacaksan bak burası riskli. Alırlar. Paranı alırlar. Sasa'da aldılar. Bak Alves'te %70 almışlar. Bir sürü hisse var bu şekilde. Sana örnek verebileceğim. O yüzden ne yapacaksın? Dikkat.